Burada bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Hatırlayın. Savaş Ay'ın programını izlediniz değil mi? Heh. Ok Meydanı Hastanesi bir zamanlar neydi? Ah ah. O hastanede sağlam çıkan oradan maalesef ölü çıkıyordu. Sağlam giren ölü çıkıyordu. Kimdi o zaman S S K'nın genel müdürü? Bay Bay Kemal. Ve Savaş Ay, Allah rahmet etsin, oradaki o pislikleri, o her taraf kan revan içinde. Galoşlar yüksek fiyatlarla satılıyor. Ve bizler sabahtan numara almaya giderdik tedavi için. Böyle değil mi? Çile çekerdik çile. Ve şimdi biz orayı ne yaptık? Cemil Taşçıoğlu Profesör Doktor Hastanesi yaptık. Peki şimdiki hastanenin hali ne? Nereden nereye? Bay Bay Kemal, biz senin gibi ölenlerin hastanede rehin alındığı S S K genel müdürleriyle çalışmıyoruz. Biz pırıl pırıl, hijyen koşulları en ileri derecede olan Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu hastanelerini yapıyoruz. Farkımız bu. Yaparsa biz yaparız. Sadece bu mu değil. Aynı şeyi o Covid döneminde ne yaptık? Cam Sakura'yı yaptık. Ne yaptık? Murat Dilmener'i yaptık havalimanında. Ya bunları biz niye yaptık? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyerek yaptık. Niye? Benim insan bunlara layık. Ya sen insan kıymeti bilmezsin. Sen insanlara değer vermezsin. Ve sen sadece insanların ölümüne, ölümüne onları rehin olarak, rehine olarak hastanelerde alırsın. Kılıçdaroğlu sen busun. Senin genel müdürlüğünü biliyoruz. Televizyon ekranlarında seni izledik, izliyoruz.
Şimdi bir daha bu millet sana bedel ödetmez. İşte onun için yarınki oylarımız çok önemli. Bizim işimiz eser, hizmet ve Türkiye'nin artık altyapı ihtiyaçlarını büyük ölçüde tamamladığımız için önümüzdeki dönem milletimizin her kesiminin refahını artırmaya öncelik vereceğiz. Artık eskisi gibi öyle önüne çıkan her engelle, yaşadığı her sıkıntıyla tökezleyen bir ülke değiliz. Görüyorsunuz işte. Sadece iki bin üçten, iki bin on üçten bu yana neler yaşadık? Neler? Sokakları karıştırdılar. Ülkemize diz çöktüremediler. Terör örgütlerini üzerimize saldılar. Milletimizi teslim alamadılar. Ekonomik tetikçilerini devreye soktular. Ekonomimizi yıkamadılar. Küresel salgın krizini yaşadık. Üretim ve istihdamı gözümüz gibi koruduk. Rusya-Ukrayna savaşının etkileri bölgemizi kasıp kavururken biz kendi işimize baktık. Şimdi kalktı Rusya'ya saldırıyor. Ya sen haddini bil ya. Devlet adamı kalkıp da böyle bir ülkeye saldırmaz. Saldırmaz. Sen Batı'yla da iyi geçineceksin, Rusya'yla da iyi geçineceksin, Amerika'yla da iyi geçineceksin. Şu anda Erdoğan dünyada bunu yaptı, bunu yapıyor. Batı'nın gönlü olsun diye biz ülkemizi feda etmedik. Ateşin içine sürüklemedik. Bundan sonra da böyle bir yanlış yola girilmesine izin vermeyeceğiz. Çatışmalara taraf olan değil, akan kanı durdurmak için çalışan arabulucu ülke rolümüzü devam ettireceğiz. Tarihimizin en ağır, en yıkıcı, en maliyetli depremini yaşadık. Şehirlerimizi hızla ayağa kaldırıyoruz. on bir ilimizi ayağa kaldırıyoruz. Milletimizi enflasyonun altında ezdirmeme sözümüzü işçisinden memuruna, emeklisine kadar her kesimin ücretlerini yükselterek tutuyoruz. Karadeniz'de doğalgazı bulduk mu? Ve bir ay ücretsiz doğalgaz kullandık mı? Şimdi bir yıl boyunca da mutfakta yine aynı şekilde buna devam ediyor muyuz? Gabar'da çıkardığımız petrolü, katma değerli ürünlere dönüştürdüğümüz madenlerimizi milletimizin emrine veriyoruz. Savunma sanayimizi artık İHA'larımız var mı? SİHA'larımız var mı? Akıncılarımız var mı? Kızıl elmamız var mı?
Ve artık bunlarda da ihracat lokomotifi haline geldi. İnşallah önümüzdeki dönem tüm bu adımları daha ileri taşırarak devam edeceğiz. Yeter ki yarın sandığa sahip çıkalım. Yeter ki yarın ülkemizin demokrasi ve kalkınma treninin rayında kalmasını sağlayalım. Yeter ki yarın tercihimizi Türkiye yüzyılından yana yapalım. Emin olun, ülkemizin bu dönemecini başarıyla tamamladıktan sonra gençlerimize büyük, güçlü, güvenli, huzurlu, müreffeh bir Türkiye teslim edeceğiz. İşte o zaman gözümüz arkada kalmayacak. Bunun için seksen beş milyon tek yürek irademize sahip çıkacağız. Artık noktayı koyuyoruz. Öyle bir haykıralım ki tüm İstanbul değil, tüm Türkiye duysun. Tamam. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet, doğduğum, büyüdüğüm Kasımpaşa'mızı, Beyoğlu'muzu çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Yarın akşam tulum çıkarmaya hazır mıyız? Allah sizden razı olsun. Günümüz kutlu olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Eyvallah. Kasımpaşalı'ya eğilmek yakışmaz. Tamam. Gençler, öyle büyüyeceksiniz.
Evet. Kasımpaşa bugün diyor ki bir Kasımpaşalı reis yedi yanlışı götürür diyor. Çok teşekkür ediyoruz. Seçim yasaklarına on dakika kaldı. Onun için Cumhurbaşkanımızı hızlı bir şekilde alkışlarınızla, coşkunuzla uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi, şimdi sizlere bir hususu bilgilendirmek istiyorum.